Evet değerli arkadaşlar, Sistematik Kelam dersinin yedinci videosundayız. sekizinci pardon. sekizinci videosundayız. Bugün kısa kısa birkaç konu işleyeceğim sizinle. Biri e, fiillerin sonuçları, mütevellidat, bizim determinizm ya da sünnetullah dediğimiz ilke. Bir diğeri de hüsn kubuh ve salah ıslah meselesine kelamcılar nasıl bakmışlar? Konularla ilgili notlarınızı alın arkadaşlar. Biliyorsunuz mütevellidat, e, tevlit yani doğurmak. Bir fiil, bir iş, bir irade başka bir fiili doğurursa buna mütevellidat denir. Şimdi bu şöyle tartışılmış bu konu. Bu doğum, yani yaptığınız bir şey bir başka şeyi mecbur olarak doğuruyorsa, meydana getiriyorsa buradaki Allah'ın eylemi insanın eylemi. Yani insan ve Allah'ın katkısı ne derecedir? Tartışılan bu arkadaşlar. Yani bazı fiiller kendiliğinde meydana gelirse bu fiilin sahibi kimdir gibi bir e, tartışma alanı daha çok. Yani insanın ihtiyar fiillerinin Allah'ın müdahalesi olmaksızın meydana getirilmesine mütevellidat denilir. Yani insanın e, iradesiyle gerçekleştirildiği fiiller kendi başına olur. Bu Allah'ın müdahalesi gerekmez anlamında kullanılan bir ifadedir bu. Mutezili düşüncede tevhid, tevlid yani mütevellidat dediğimiz insan fiillerinin ortaya çıkması bir irade ve eylem üzerinden insanın özgürlük alanı açtığından e, açmıştır, kabul edilir. Mutezile, bu Mutezile'ye göre arkadaşlar tevlid fiiller insanın özgür iradesiyle meydana gelir. Bu fiilin doğuşuna insanda bulunan kudret sebep olur. İnsanın gücü bu fiillerin kaynağıdır. Yani Kadı Abdülcebbar'ın ifadesiyle insan iradesiyle yapılan bütün fiiller yani mütevellidat bir güçle ve iradeyle oluşur. Yani Allah size bir irade, güç önce sonra irade verir. Fiiller de otomatik olarak bunlardan akış olarak meydana gelir. Yani Allah'ın sizin fiillerinizi yaratması gerekmez. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. İşte benim kulağıma dokunmam bir mütevellidat, benim güç ve irademle ilgili. Fakat benim işte cinsiyetim veya işte benim arkadaşlar bazı fizyolojik özelliklerim mütevellidat değil. Bu başka bir şeyle ilgili. Yani bir yaratmadaki bir genetik zincirle ilgili bir şey. Zaten biliyorsunuz bizim kader dediğimiz şeyler insan iradesinin dışındaki belirlemelere daha ziyade kader diyoruz. İnsan iradesinin içindeki belirlemelerin sahipleri insan olduğu için buna teknik anlamda kader demiyoruz arkadaşlar. Mütevellidat aslında tevlid mütevellidat sebep sonuç demek arkadaşlar. Bazı e, sebep işlerimiz, adımlarımız, iradelerimiz fiillerin sonuçlarını belirler. Dolayısıyla arkadaşlar bu da insan fiilidir.
E, Maturidi ve Eş'ari arkadaşlar bu işin tam karşısındadır. Onlara göre fiillerin hiçbiri Allah'tan bağımsız meydana gelmez. Yani Allah bir şekilde o fiilin içindedir. Mutezile de aslında işin içinde. Nasıl işin içinde onlarda? Onlarda Allah yarat, e, fiil yani gücü yaratma ve iradeyi yaratma. Yani irade verme şeklinde içinde. Bir de e, insanın işleyeceği fiilin doğru ya da yanlış olduğunu göstermekle. Eşari ve Maturidiler'de ise bu şekilde değil, hangi şekilde? O fiile bir şekilde katkı sunmakla. Yani ya Eşariler gibi tamamını yaratmakla ya da Maturidiler gibi arkadaşlar seçimini yaratmakla. Yani o mutlaka orada arkadaşlar bir yaratma müdahalesi var Eşari ve Maturidilerde. Çünkü kulun yaratma gücü yoktur onlara göre. Kudret Allah o anda verir. Hatırlayın arkadaşlar, bu biraz istitaatla ilgili de bir konudur. Fiillerin neticelerini yani mütevellidatı yaratan Allah'tır. Bu sebeple onları Mutezilerin tevlid ilkesine karşı çıkarlar. Bakillani bunu Nesefi bunu açıklamıştır arkadaşlar. Maturidiler arkadaşlar fiillerin yani tevlid, doğurma ve başka bir fiil meydana getirmesini kabul etmezler. Onlar doğru bir düşünüş sürecinden sonra bilginin meydana gelmesini ilahi bir adete, el adeti ilahe bağlı olduğunu söylerler. Yani onlara göre e, fiiller bağımsız sonuçlar üretmezler ve Allah'ın e, tasarladığı bir sona gider o da. Yani sizin yapacağınız her şey Allah'ın en nihayetinde sizin için tasarladığı bir sona gider derler. Mesela diyor ki burada bir örnek vermiş. Maturidilere göre atılan bir oku gitmesi, insana ulaşması, isabet ettiği bedeni yaralaması, bundan dolayı acıların meydana gelmesi, bütün bunlar Allah'ın işi olup onun yaratmasıyladır. Bu fiillerin sebebi Allah'ın fiilidir. Meydana gelen ölüm söz konusu fiillerden sonra e, bu sebep yoluyla oku atana yüklenir. Ancak sebep yoluyla katil olur. O ancak sebep yoluyla, yoksa onları yaratan Allah'tır der. Yani Mutezilere göre bir bireyde ölümün gerçekleşmesi insanın isteğiyle oluşur, diğerlerine göre Allah'ın isteğiyle oluşur. Evet, mütevellidat arkadaşlar aşağı yukarı bu kadar. Bu, onun için şimdi mütevellidat konusunu bir de tab konumuz var arkadaşlar. Tab diye, tab, tab diye bir konu var. Bu da tamamıyla bizim kelamcıların zamanında neleri tartıştığı, ne derece güçlü e, şeyleri, e, fikir altyapısı olduğunu gösterir bize arkadaşlar. Aslında tab biraz da tabiatçılık, nedensellik anlamında kullanılan bir kavramdır bu. Bu da arkadaşlar tabi e, miladi sekizinci yüzyıldaki e, İslam dünyasının geldiği entelektüel seviyeyi göstermesi açısından çok değerli bir aşamadır. Bugün bile Müslümanların pek çok ilahiyat fakültelerinde bu konular arkadaşlar bu derecede e, sağlıklı bir şekilde işlenemez.
Tabii zorunluluk, tab hali içgüdüsel e, pek çok katkı demektir arkadaşlar. Tab insanda iradesiz vaki olan şeydir arkadaşlar. Yani tab biraz da tabiattan gelir. Tabiat anlamında kullanılır. Huy mizaç, yaratılış gibi özelliklerdir. Bunlara göre e, cisimlerin içerisinde bir yaratılış, bir özelliği var ve cisimler o özelliğine göre arkadaşlar belli e, davranış sergilerler. Mesela domates tohumunda domates olma, işte suyun içinde e, su olma, hidrojen oksijen içinde, işte e, tabiatta ayın içinde arkadaşlar işte ışık yansıtma gibi belli özellikleri var. Tabi Mutezile bu özellikleri arkadaşlar, bu özellikleri Allah'ın o cisme verdiğini söyler. E, fakat en nihayetinde bu tabiatta biz bu cisimlerin özelliklerini bilerek tabiatını, tab yani nedenselliklerini bilerek ona göre davranmak zorundayız. Yani e, yüksekten düşen e, ölür, işte e, suya giren boğulur. Yani bunlar e, standart özelliklerdir. Yani varlıklar, suyun. İnsanlar bu tabi zorunlulukları bilmek zorundalar. Bu fiil ya ateş cansız nesnelere tabi zorunlulukla, tab'an, hatırlayın bu tab kelimesi biraz tab'an, tabiatıyla anlamında kullanılır. Veya insan gibi canlı varlıklarda iradi bir şekilde ihtiyarın ortaya çıkar. Tab yani doğa. Hani e, şeyde çok kullanılır bugün e, bilim dünyasında. Bu işin doğa, doğallığı böyledir. Nesnenin doğası böyledir anlamında kullanılır. Mesela insanın doğası nedir arkadaşlar? Merak, araştırma, çalışma, başarı, ihtiras, değil mi? Bu insanın doğasında olan bir şey. Yani biz bunlara ne diyoruz? Taba, eşyanın tab, tab'ı yani tabiatı yani doğallığı e, onun içerisinde yerleştirilmiş genetiğinde insanın arkadaşlar D N A zincirlerinde vardır. Mesela bu ilahi kudret ah, ahlak kanunlarına boyun eğer. Yani ne demektir bu arkadaşlar? Ee, ilahi kudret insanda yerleştirdiği, fıtrata yerleştirdiği ahlak kuralları var ve ona arkadaşlar onu dikkate alır iş yaparken demektir. İdrak Allah'ın eylemidir. Hiç tartışmasız arkadaşlar. İdrak niçin Allah'ın eylemidir? Çünkü Allah insan arkadaşlar bu yaratılışta insanın kendisini yöneteceği bir yaratılış verir. Bilgi kalbin hareketinden bir harekettir diyor mesela Ebu Zeyd. Nazzam farklı düşünmez. Ona göre idrak akibet bilgisidir. İdrak gözde değil kalpte yerleşir. Yani bunların hepsi arkadaşlar e, caz mesela bütün bilgilerimiz doğuştandır. Yani tıb'a, tab, tabandır diyor. Kim bir şey bilirse öğretim ve Allah'ın yaratmasıyla değil ancak tabiatı gereği bilir diyerek bu sonuç söyleniyor. Bu doğrudur arkadaşlar. İnsanda bir öğrenme yeteneği var. Dış dünyada da obje süze ilişkisi var. Biz Kendimizdeki yeteneklerini, araçlarla bu bilgileri elde ederiz. Mesela Cahız farklı bir şey söylüyor bu konuda. Allah hiç kimseyi cehenneme sokmaz. Ancak ateş tabiatı gereği cehennemlikleri kendisine çeker. Kendisini ebedi olarak onları tutar. Sonra onları kendi tabiatına dönüştürür. Kendisinden bir parça haline getirir. Ebedi olarak cehennemde hiçbir şey kalmaz. Tuhaf bir görüş. Evet, Cahız'ın arkadaşlar tuhaf bir görüş. Bu şuradan kaçıyorlar bunlar da. Mutezile'nin bazen kaçarken, dolu, yağmurla kaçarken doluğa tutulduğunu söylemiştim. Bu şundan kaçıyorlar. İnsan fiilini Allah yaparsa, Allah adam insanı cehenneme sokarsa bu kötülüktür. Dolayısıyla Allah'a kötülük izafe edilmeyeceğine göre arkadaşlar, cehennemin kendi nefsi gereği, kendi özelliği gereği insanları çektiği gibi bir anlayışa geçilmiştir. Bu doğru değil arkadaşlar. Allah koyduğu ilkeleri gereği insanı cennete ya da cehenneme koyacaktır. Allah burada sonucu uygulayacaktır. Yani aynı bu hocanın sınav yapması gibi bir şeydir arkadaşlar. Nihayetinde kağıdınızda yazılı olan şeye karşılık gelen bir not size verilir. Bunun gibi düşünün. Sonuç olarak arkadaşlar Mutezile tabiatçılığı benimser. Yani tabiatçı filozoflar denir Mutezililere zaten arkadaşlar. Bunlar nedensellik anlayışında illet malinin zorunlu olarak bir şeyi meydana getireceğini, o zorunluluğu da Allah'ın yarattığını, mesela taşın sert olması gibi düşünün, bunu kabul ederler. Tabiatçı kelamcılar ateşin yakmasında, suyun kaldırmasında, ekmeğin doyurmasında etken olan nesnelerdeki tabdır, onun içerisindeki yetenektir diyor. Mesela taş adamı doyurmaz diyor ama ekmek adamı doyurur. Bu buğdayın içerisinde yerleştirilmiş bir özelliktir diyor. Basralılar ise Mutezile tab yerine itimat ve adet kavramını kullanırlar. Yani onlara göre arkadaşlar ikisi de yani farklı kavramlarını ifade etmişlerdir. Dikkat ederseniz bu konu tamamıyla bir Mutezile'nin tabiat felsefesi zamanında arkadaşlar işledikleri konulardan bir tanesi. Şimdi bir diğer konumuza geçelim. Salah aslah meselesi arkadaşlar. Salah en, en iyi, pardon, e, iyi, aslah en iyi arkadaşlar. Yani bu tartışmanın özeti şudur. İyi ve en iyi Allah'ın yaratması zorunlu mudur, ihtiyar mıdır? Yani Allah insanlar için iyi ve en iyi yaratmak zorunda mıdır? Yani tartışma bu arkadaşlar. Kullar hakkında en uygun, en faydalı, en iyi olan şeyi yaratmak Allah için zorunlu mudur? Tartışma bu. Mutezile biliyorsunuz bu konuda zorunludur der. Niçin? Çünkü Allah insanı yaratmış, dünyaya göndermişse onun için en iyi de belirlemiş olması lazım. Yani biraz arkadaşlar mesela ben de biraz bu konuda Mutezile gibi düşünüyorum. Sebebi şudur. Mesela tabiatta insanın yaşayacağı su, hava, oksijen, insan gözü, burnu, kulağı bu tür şeylerin olması zorunlu ihtiyaçlardır. Yani veya siz sınıfa girdiğiniz zaman sınıfta sıranız, masanız, ders kitabınız, şuyunuz, buyunuz, hocanız olmasa arkadaşlar eğitim e, örgütünün zorunlu ihtiyacıdır. Sizin için benzenmesidir. Yani bir futbolcunun arkadaşlar sahası, topu, kıyafeti, teknik direktörü, işte kalacağı otel, antrenman sahaları olması zorunludur. Bunlar olmayınca ondan bir şey isteyemezsiniz anlamında kullanılır. Yani mesela bu tür şeyler için aslında teşekkür de edilmez. Niçin edilmez? Çünkü bunlar zaten Allah aslında bunlar için teşekkür istemiyor sizden. Bunları görün, kendi başına mı yoksa bunu yaratan bir varlık var mı anlamında bize bir tabiri caizse dışa doğru bir bakış istiyor arkadaşlar. Mutezile ilahi adalet ve hikmet anlayışı gereği arkadaşlar ilahi fiillerin kulların menfaatlerini gözetmesi tümüyle güzel olması gerektiğini söyler. Mutezilerin hatırlayın sıkıştığı konulardan biri budur arkadaşlar. Yani iyilik ve kötülüğün iyiliğin Allah tarafından, kötülüğün insan tarafından yaratıldığını söylediği için arkadaşlar yani yüzde ellilik bir kısmı tamamıyla ortadan kaldırmış gibi görünüyor. Ona göre kötülük kulların maslahatlarıdır. O halde Allah'ın bir maksada yönelmesi, iyi olan istemesi, hayrı dilemesi mutlak surette gereklidir derler Mutezile'ye göre. Halbuki arkadaşlar biliyorsunuz kötülük de iyilik de insan tercihleridir. Yani Allah'ın tabiatta yarattığı şeyler nötr şeylerdir. Bir, yani kötülük anlamında mesela su yaratmış Allah ama suda boğulma arkadaşlar kötü bir şeydir. Fakat bu boğulmayı Allah yaratmıyor. Suyun genel özelliğidir o. Boğulmayı insan tercih ettiği için buna biz kötülük olarak bakmıyoruz. Mutezile'ye göre Allah salahı yaratmaya mecburdur. İnsanı hayırda tutmak zorundadır. Kul için en uygun, en faydalı olan şeyi yapmak ona vaciptir diyorlar. Biliyorsunuz Eşari ve Maturidiler bu vaciptir kavramına, yani zorunludur kavramına itiraz ederler. Ve bu itirazlar arkadaşlar kendilerini vacip kavramı üzerinden değil, Allah'ı can isterse, Eşariler özellikle istediğini yapar. İnsana doğru yolu göstermek zorunda da değildir. Peygamber göndermek zorunda da değildir gibi arkadaşlar. Veya insana doğru yolu göstermeden de ceza verebilir gibi ifadeleri vardır. Eşariler bu konuda çok farklı düşünür. Mutezile şey ise Maturidiler ise her zaman bir denge gözetmişlerdir. Oraya geleceğiz işte. Evet arkadaşlar, mesela diyor ki kötü olan yapıldığında kötüleme, vacip olan yapılmadığında kötülemeye gerektirir. Bu ise Allah için uygun olmadığı için diyor, Allah diyor vacip olanı yapması zorunludur diyor. Mesela eğer kafirlere lütfuyla muamele etseydi onlar ihtiyar olarak iman ederlerdi. Ama lütfu olmadan iman ettikleri zaman kadar sevap kazanmazlardı. Yani Allah kafirleri lütfuyla şeye getirmez anlamında, imana getirmez anlamında. Bağdat ve Basra ekolü arasında hafif farklar var arkadaşlar. Mesela Basra ekolü daha çok dinle ilgili olan şeylerin Allah için zorunlu olduğunu, insan fiilleri konusunda zorunlu olmadığını söyleyerek bu konuda daha makul bir açıklama tarzı getirmiştir. Bağdat ekolü ise hem din hem dünya işleri için Allah'ın her şeyi insanın lehine kullanabileceği şekilde yaratması gerekir. Arkadaşlar biraz sanki Bağdat ekolü biraz daha bu konuda tutarlı görünüyor. Şöyle, E, tabiatta arkadaşlar e, insanın besleneceği her şeyi Allah'ın yaratması sonrasında insan dünyaya gelmiştir. Dolayısıyla Allah e, tabi, e, tabir caizse yaratmasındaki bu adalet üzere insanı e, hesaba çekecektir. Mesela Maturidilere göre kulların bütün fiilleri Allah tarafından yaratılmıştır. Onlara göre hatırlayın. Kullar için en uygun olanı maslahatı Allah'ın yaratmak için vacip olamaz. E, çünkü Allah zaten yaptığı şey kullar için hikmet gereği iyidir der. Onlar bir maslahat var, hikmet var. Sizin kötü gördüğünüz şey aslında kötü de olmayabilir. Dolayısıyla Allah için zorunluluk yoktur. Yani salah ıslah konusunda arkadaşlar Maturidiler ve Eşarilerin aslında esas itiraz ettikleri şeyler e, Mutezille'nin zorunluluk kavramını ortaya atmasıdır arkadaşlar. Eğer lütfunu bütün kafirlere ihsan etmiş olsaydı hepsi iman ederdi. Dolayısıyla Allah'ın arkadaşlar salah ıslah konusunda zorunluluğu yoktur. Allah ihsanda bulunur. Mesela şöyle bir hikaye var. Allah büyük lütuf sahibidir. Allah rahmetini dilediğine ayırır. Büyük lütuf sahibidir. Lütfu merhameti olmasaydı hiç kimse asla temize çıkamazdı gibi bir sürü ayetler arkadaşlar. Lütuf kavramını söyledik. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Lütuf kavramı e, mesela peygamberlik bir lütuftur. Vahiy bir lütuftur. Cennet cehennemde bağışlanma bir lütuftur. İnsana verilmiş ekstra yardımlar bir lütuftur gibi arkadaşlar. Yoksa lütuf sıradan mesela Allah mesela ekmek vermeyi lütuf olarak algılamaz arkadaşlar. Söylemez bize. Siz yaptıklarınızı o yaratmıştır, hatırlayın. Bu ayet-i kerimeyi biliyorsunuz. Eşarilik ve maturidilik arkadaşlar bağlamından, tamamıyla bağlamından kopuk kullanır. Saffat otuz yedinci surenin doksanıncı ayetinde arkadaşlar sizi ve yaptıklarınızı yaratan Allah'tır. Tamamıyla putları anlatır. Fakat buradan arkadaşlar bizim geleneğimiz bir şey çıkarır. Ee, insan fiillerini de Allah e, yaratmıştır. Bizim geleneğimizin tuhaf bir eğilimidir bu. Bu eğilim arkadaşlar çok sağlıklı bir eğilim değil. Ayetleri bağlamlarına koparır kullanma geleneğidir. Yani kendi fikirlerine e, ne destek verecekse onu o şekilde kullanmayı tercih etmişlerdir. Mümin Allah'ın lütuf ve ihsanda bulunduğu kişidir. Hangi anlamda? Vahiy göndererek iman, imanı kabul etme süreçlerine. Fakat arkadaşlar şu da var. Eğer iman bir lütuf işi ise dolayısıyla arkadaşlar inanmayanlar demek ki hızlan içerisinde bırakılmıştır. Dolayısıyla onlara da soru sorulmaz. Yani bu çok e, sağlıklı bir yaklaşım değildir. Yani imanın kendisi bir lütuf olabilir. Fakat kimin mümin, kimin kafir olacağı lütuf değildir. Usul kubu arkadaşlar, iyilik ve kötülük. E, salah ıslah iyi ve neyi? Usul kötü kubu iyilik ve kötülükteki Allah'ın rolü. Şimdi ve insanın rolü konusunu iki üç dakikada bunu, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten e, salah ıslah konusuyla çok yakın şeyler bunlar. Bunlar da şu ekol böyle düşünüyor, bu ekol böyle düşünüyor diyebilmeniz gerekir.
Hüsün güzel olmak, iyi olmak, kubuh ise biliyorsunuz kötü olmaktır. Dünyada övgüye, ahirette değer, sövgüye, eleştiriye ya da ahirette cezaya müstahak olan şeylere de kubuh diyoruz arkadaşlar. Mesela Şia, Kerramiye, Mutezile ve Cehmiye arkadaşlar iyilik ve kötülük objektif olup akılla bilinir derler. Yani bu, bu ekollerin hepsi arkadaşlar iyilik ve kötülüğün akılla bilinebileceği, aklın böyle bir özelliği olduğu söylenir ki diğerleri arkadaşlar hayır, iyilik ve kötülük akılla bilinmez. Allah bir şeye iyi demişse iyidir, kötü demişse kötüdür derler. E, diğerleri de aslında Allah'ın iyi dediğine iyi, kötü dediğine kötü derler ama Allah demese bile insan bunun kötü olduğunu bilebilir derler ki bu, bu görüş daha makuldür. Şimdi arkadaşlar Allah kitapta herhangi bir mesela öldürmeye kötü demeseydi, büyük bir ihtimalle arkadaşlar hiçbir şey demeseydi orada, yani iyi ya da kötü demeseydi büyük bir ihtimal insanlar arkadaşlar süreç içerisinde katletmenin kötü bir şey olduğunu kavrayabilirlerdi. Çünkü niye? Allah arkadaşlar diğer ayetlerinde ve Kur'an'ın genelinde, vahyin genelinde e, bu işlerin haksız zulmün, adaletsizliğin kötü olduğunu söylüyor zaten. Mutezile'ye göre güç fiilden öncedir, potansiyeli o insan da vardır. Dolayısıyla e, husun ve kubuh insan eylemidir derler. Hatırlayın. E, Mutezile, Eşari ve Maturidi çizgisindeki ana fark nedir? Mutezile'ye göre güç, istitaat, kudret fiilden öncedir. İrade bu gücü kullanan unsurun adıdır. Yani direksiyondur. İnsanın direksiyonu iradedir arkadaşlar. E, gücüne de motor değil, araçın kendisi değil, irade onu kullanır. Mutezile bunu savunur. Diğerleri hayır efendim. Aslında siz arabaya oturursunuz ama o direksiyonu kullanan da siz değilsiniz. Allah o anda size bir yetenek verir. O anda motoru çalıştırır. Yani onun motoru çalıştırması olmasa siz direksiyonu yönetemezsiniz gibi ifadeleri vardır. Mutezile'ye göre fiillerde güzellik, çirkinlik vasfı nesneldir. Yani fiilin kendisiyle ilgilidir. Yani bir şey Allah iyi dese de kötü dese de o fiilin kendi içinde iyi ya da kötü özelliği zaten bulunur der. Bu değişik bir görüş arkadaşlar. Maturidi'de ise husn kubuh hem akli hem de şer'i açıdan bilinme boyutlarında olduğunu ileri sürer. Maturidiler biraz farklıdır. Bunlara göre ak akıl bunların dini bakımdan gerekliliğini sakıncalı oluş tek başına idrak edemez. E, peygambere ihtiyaç duyar. Yani Maturidilere göre bazı şeyler akılla, bazı şeyler ise peygamberle, vahiyle bilinir. E, her şey akılla, e, her doğru, her iyi, her çirkin akılla bilinmeyebilir. Mesela bu, bu konuda e, tabii çok genel bir ifade arkadaşlar. Bu konuda şöyle düşünülebilir. Mesela e, zina dediğimiz şey ta insanlığın başından beri arkadaşlar. İnsanlığın başından beri insan fıtratına aykırı bir şey midir, değil midir? Yoksa insanlar bunu sonradan bulmuşlar. Hatırlayın, E, din bir hatırlatmadır bir ayet-i kerime. Yani eğer insanın e, formatında, fıtratında bazı değerler arkadaşlar, bazı değerler gömülü olmasaydı e, din bunu hatırlatmak için gelmiş olmazdı. Dolayısıyla e, insan aklıyla, fıtratıyla, vicdanıyla pek çok şeyi ortaya çıkarabilir. Ama Maturidiler'e göre arkadaşlar bu şeyler peygambere ihtiyaç vardır bunların ortaya çıkması için. Selefilik ve Eşarilere göre ise eşya ve fiiller başlangıçta nötrdür. Yani e, tarafsızdır diyelim. Onların iyi ya da kötü oluşlarını sadece din belirler. Aklın övdüğü ve yerdiği fiiller değil, kanun koyucunun övdüğü ve yerdiği fiiller güzel ya da çirkindir. Maturidiler ne diyordu arkadaşlar? Yani hem akli hem şer'i açıdan bilinir ama bazı şeyleri sadece şer'i açıdan biliriz der. Orta yol. Mutezile'ye göre her şey iyilik, kötülük, hüsn kubuh konusunda her şey akılla bilinebilir. E, vahiy bunları sadece aklın bildiği şeyi desteklemek için gelmiştir der. Eş'ari ve Selefiye bunun tam tersini düşünüyor arkadaşlar. Aklın övdüğü şey e, iyi ya da kötü olmaz. Bir konuda vahiy ne demişse o iyidir veya kötüdür. Ya çünkü bunlar başlangıçta nötrdür. Allah ona iyidir der, iyi olur, kötüdür der, kötüdür. Eşyadaki güzellik, çirkinlik de eşyanın kendi tabiatı değil, Allah'ın o tabiatla ilgili verdiği fikirle ilgilidir. Mesela şöyle bir hadis kullanırlar bunlar. Buhari'de geçen bir hadis. Müslim'de. Yüce Allah eşyanın güzelliklerini ve kötülüklerini takdir ederek yazdı. Bir sakıncası yok çünkü e, niteliktir bu. Sonra güzellerin güzelliğini, fenaların da çirkinliğini açıkladı. Bu arkadaşlara eşya niteliğini vermekse sorun yok. Yani Allah e, eşya niteliğini vermiştir. Fakat şöyle de bir şey var. İz, bazı şeyler izafidir arkadaşlar. Sizin için çok güzel olan başka bir insan için çirkin olabilir. Yani siz gülü çok seversiniz, bazısı nefret edebilir. Bu anlamda da bu tür şeylerin izafi olduğunu da söyleyelim. Evet. Bugün arkadaşlar salah asla, husun kubuh ve tab te, te, salah asla, husun kubuh, tab yani şey de mütevellidat arkadaşlar. Fiillerin başka bir fiilleri doğurmasını işledik. Yani iki, dört, altı kavram işledik. Bu altı kavramı not alırsanız yarın arkadaşlar e, tabiattaki yaratıcılık, sünnetullah kavramını işleyeceğiz. İyi günler.